Kim o, oraya mı geliyor?
İz, izlenir mi? Oyundasın oğlum. Kapıdan giremedim. Bu utanç bana yeterli. Bu utanç. Beyler yanımdan ses var.
Evet, indi buraya bir yere.
Hop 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 bura bura bura.
Burada da var. Yüzleri kırık.
Tamam. Ee, evet küfür yedik galiba.
Hiç ihtimal.
Süheyl. Müzikten hiçbir şey duyamadım kardeşim ha. Umut Bey kalbi. Kalbi. Oğlum şöyle, şöyle yazma. Ağzıma takılacak, ondan sonra uğraş dur.
Arkası var.
Ee, onu da çektim. Shield'ım kalmadı. Orada da çok shield var.
Burada, burada adam.
Hemen geleceğim çok.
Bitirdim.
Tamam, çok iyi bir detaysın.
Başka göremedim şu an.
Kesenize bereket efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Orada mı adam?
Aynen.
Bu ne yapıyor? Down oldu. Orada bir çıkış yok mu oraya ya? Aha.
Kırık o. Helal.
Aa düştü o da. Bitti. Wipe oldu onlar oğlum.
Burası wipe oldu. Şurada bir takım var mavi tarafında.
Tamam gidelim abi oraya. Shield hiç yok. Marketten pek yapmadık mı bir alışveriş, küçük bir şok alışverişi gibi?
Yap.
Al abi.
Ben U A V aldım. Zırh sen al oradan. Bende de var fazla.
Paranın hepsi sende Ozi.
Yok, zırhı at, atacağım yani onu da.
Ha tamam peki. Yalandan korkarım yılanı sevdiğim... <clears throat> Ne öyle bir şey vardı da.
Markete geldi bunlar. Ben stun attım. Yemediler.
İçeri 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 içeri. Stunlı.
Bir down.
Ne yapıyorsun kankam sen? Ne yapıyordu bu? O munition varmış.
Karşıda iki attım mavi.
Salladım.
Bir daha aldım.
Tamam let's go, devam edelim.
Karşı mavi iki kişi.
Mavi iki kişi solda vardı sanki. Naziler yok muydu?
Sol üst bunker'da vardı.
Baksana bir. Şurada ben adam. Evet evet var var.
Evet, evet. Orada var. Vurduk onu.
Tosta.
Helal.
Çekildi.
Sitä vitusta mut vedät.
Teşekkür ederim kardeşim. Adam bana bir şeyler söyledi. Deportivo falan dedi ama.
Orada arkadaşı hemen.
Down oldu bir kişi. Satchel'ları var Ozi.
Soldan açıldı.
Relocating.
İçeri girdi. Tam şu tarafa.
Repositioning.
Aman Allah'ım, gaza boğdular.
Niye gaz attınız ki?
Biz atmadık.
Arkadaşını kaldırdı.
Yok onlar yani.
Girdik girdik. Stunlı.
Aldım sen temizledim orayı.
Tamam.
Bergman Flash.
Flash değil kankam, stun attım ya.
Seçili aldım kaçtım.
Kim? Bir seçilba gibi bir şeyler oldu orada. Şunu da kırayım da oh yirmi beş tecrübe puanı. Yarası.
İşte abi. Ozi sana
Down o.
Copy your mark. Copy your mark.
İçeride değil mi o?
İçeride.
Girdik üç kişi.
Düştü. Biri de orada. Zırhı kırık. Ne oldu?
Atlamış.
Ha, pardon ben oğlum. Wipe gibi ses çıktı.
çıkacak hemen şurada.
Oğlum onlar dolu. Araca da bindiler.
Evet öbür arabaya.
İki araç.
Wipe.
Ne wipe'ı? İki down var.
Wipe. Wipe değil.
Yok mu precision lan oraya?
Atmadım bile.
Tamam atma.
De var.
Yakınız zaten. İçeri girmiş olabilir o adam.
Tamam.
U A V'yi bastınız mı? Ha orada mıymış adam? Vay be.
Yatıyor galiba, evet.
Geri gelmiş arabadan inip.
Ne alaka? üç kişi vardı. iki kill geldi bana buradan.
Ne ben aldım.
Ha öyle mi?
<laughs> üç vurduk, sıkıntı yok.
Ha tamam, okey o zaman. Munition var. Adamın yattığı yere bak, dolanmasak görmeyeceğiz ha. Pride hoş geldin. Teşekkür ederim takibin için.
Yukarı çıktı.
Nereden? Buradan mı?
Buralarda geziyorlar.
Bir evi varsa bastın abi.
Bir evi var.
Bastın abi seri. Bu kat Ozi.
Tamam.
Bu kat var.
Ne yapıyor la bu?
Aa tekmiş.
Aa, Rako. Ne yaptı bu? Baldarcım hoş geldin.
Buraya geliyorlar maviden.
Geliyorlar evet.
Aa düştüm aşağı. Orada kayanın yanında yatıyor.
Bir tane daha var.
Sniper var şurada abi.
Tamam. Var.
Harika. Wipe oldu bunlar.
Sniper.
Nerede sniper? Oo.
İşaretledim. Yeşil.
Evet yeşil. Down oldu Ozi. Oraya atabilirsin istersen.
Atacağım şimdi.
Wipe oldu.
Wipe. Niye öyle oldu?
Yok kill gelmedi bana. Ha, başka bir şey yok. Şimdi geldi kill.
Şimdi öldü PlayStation'dan biri.
O wipe muhabbeti neydi? Gulak'ta biri öldü galiba.
Herhalde.
Biz arkadan marketten alışveriş neyse yapamadık. Hafiften safe'e doğru yol alalım mı abi?
Aynen.
Alalım abi, beklemeyelim.
Şu adamı lootlayayım geleyim. Para vardır belki bol bol. Bunun üstüydü değil mi?
Paramız çok var. Market bulmamız lazım.
Hayır oğlum, ne bunun üstü? Şurada şu şu.
Mark the tar- enemy mark.
Ha. Şu değil.
İki kişi var orada.
Adam işaretliyor.
İki kişi var orada ve gelecekler.
Aha.
Düştü.
Repositioning.
Arabaya biniyor diğeri.
Kaçıyorlar.
E ama düştü ki arkadaşı.
Başta kaçıyor ya bize.
Bırakıp gidiyor.
Bıraktı demek ki.
Enemy vehicle.
Disable.
Zırı kırık.
Relocating.
Orada yattı gibi adam.
Yattı.
Ne oluyor lan? Abi sen şaka yapıyorsun. Sıkıştık bir daha araya. Beyler şu an kaldırılabilirim.
Tamam.
Çok güzel.
Kaldırabilirsin.
Just hang on. Fix yourself up.
Şu marketten alışveriş yapalım.
Hemen koşuyoruz abi. Nerede market?
Solda var abi. Paraya neyse dur self de alalım. Herkes self'ini alsın. Direkt sadece self al. Ozi Precision'ın durmuyor değil mi?
Durmuyor.
Tamam. Ben sana aldım Precision. Bekle.
Tamam. Onları alalım gidip.
We got recon online.
Bastım. Evet evdeler. Üst olarak gözüküyor Ozi.
Hı hı. Oranın çatısı. Gördü.
Birini düşürdüm.
Var.
İşte bak bu işte pek adaletli olmuyor abi. Silahın gücüne bak.
Relocating.
Yani.
Tepki veremedi adamlar. Yani yere yatmaya fırsat vermiyorsun ya. Bir evi takılalım mı? Ne yapalım?
Tamam attım.
Yo, aa, tamam atmana gerek yoktu şu an ama.
<chuckles> Ceset uçtu.
Efendim?
Ceset uçtu. Güzel uçtu.
Sol üstte.
Evet evet var orada. Üst var.
Heading out.
Alt da var galiba. Üst sende.
Düştü orası.
Alt da var.
Heading out. Target area is marked.
Tamam aldım attım.
Heading out.
Kaldırdı üstü.
Tamam. Kaçıyor olabilirler.
Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Precision attım. Tamam wipe oldu. Başka var mı Ozi?
Var var. Wipe bu da.
Tamam nice. Burada çok durmayalım. Ben bir U A V aldım, uzayalım. Üstten devam edelim istiyorsan.
Tamam, U A V aldım bastım.
Olur. Üste çıkalım, hallederiz orayı.
Heading out.
Arkamız var. Ne diyorsun oraya?
Arkamız vardır ya.
Oo şura çok iyi lan Ozi. Çok temiz değil mi orası?
Evet evet.
Turuncu bayağı adam ha.
Arka taç.
Arkadaş o takılacak ya safe'te. Girmeyecek bile.
Aynen. Üf, beş altı tane mi attı bir araya? beş tane.
O tarafa full attı biliyor musun? Full. Dağdan adam inecek.
Aynen.
İp çıkışlarını tutalım abi mümkünse. Özgür abi gözünün biri şurada olsun
Tamam.
Heading out.
senin.
Repositioning.
Buraya bakıyorum.
Adamları görüyor gibiyim. Görüyor gibiyim yalnız.
Ne bak.
Şu da down oldu. Şu kaldı.
Target right here.
Bitirdim onu.
Never mind.
Bak.
Lights out.
O da bitti.
Sounds good.
Nerede kaldı?
Ağaç arkası. Kırık.
Bir arkası var.
Got it. Now.
Loadout'un arkasında mı?
Aha. Ne yapıyordu?
Evet. Adam.
Vay.
Tamam bitti.
Çok iyi. Az mermi alan be.
Vallahi otuz kişi vurdum. Mermi lazım olursa.
U A V var.
<chuckles>
Bastım ben bir otuz
I need recon on my position.
Var hala.
kişi vurdum. Aa ne ara lan bu kadar kill aldım ben?
Repositioning.
Asist. Asist çok var bizde ya. <laughs>
Aynen. Aa, arka dağ tarafı.
Oo nereden?
Dağ tarafı.
You'll make it. Just hang on.
Alırdım.
Dağ tarafı mı?
Adamlar görünüyor zaten.
Repositioning.
Evet evet evet.
Enemy marked. Located. Disregard that.
Tamam bitti.
Silahlar yok.
Mark the target.
Vay.
Oh, snipe evet düşürdü.
Üretme.
Yine aynı yer. Ön taraf. South East.
Sniper'ını görebilsem o adamın.
Ne diyor? Hop.
Ha, precision attı adam.
Uzayalım abi.
You got this.
U A V basayım mı?
Başka?
Bilmem. Vallahi görmedim.
U A V basabilirim.
Bas abi. Sur arkası olabilir.
Var.
Repositioning.
No Hoodie hoş geldin abi. Ben aşağı attı lan oyun direkt.
Hmm.
Oğlum şunu hep yiyorum ya.
Repositioning.
Aa adam.
İki kişi kaldı.
İki kişi kaldı abi.
Bunlar ghost o zaman beyler.
Ciddi olamaz.
Ha, yoklar oğlum baksana.
<laughs>
Nasıl ama?
Vallahi iyi biliyor.
Bir de bir...
O, oyunu öğreniyormuş yine.
Beyler nasıl infolar?
Oyunu öğrenmiş.
Üstümdeki sensin değil mi?
Evet.
Tak tok ses geliyor o yüzden dedim.
Taktiku bilmem.
Taktikul.
Bunlar ayrı iki kişi.
Ha, solodayız o zaman.
Üç takım var.
Ben alt katınıza iniyorum beyler o zaman.
Alt sende vardı var.
Abi sen stun yedim. Adam stun yedi de koşuyorsa düşürür beni.
Cama bakmaya çalışacağım.
Gelelim mi aşağıya?
Shield basıyorum.
Görünmüyor kimse.
Burada, burada bekleyelim biz ya.
Yok.
Çünkü tekrar aha.
Bunlar pusuyorlar büyük ihtimalle. İçerideler.
Bunlar birbirini bulamıyor. Alan bitti. Biri bitti.
Değil mi?
Tamam.
Diğeri de aynı yerde.
Tamam. Bir kişi kaldı.
Ölecek şu an.
Girelim bitirelim abi.
Stunlı mı?
Hayır.
Siz koşun abi.
Öldü.
Evet.
<laughs> Bravo.
Ali Sink'cim aleykümselam.
Helal olsun be.
Uf.
on bin demek. Helal.